Hanımlar beyler, herkese merhaba tekrardan, ben Serkan Uludağ ve yirmi dokuz Ocak iki bin on dört günlerden ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çarşamba ve on yedi yirmi ikiyi gösteriyor şu an saatlerimiz. Canlı yayınımız başlıyor. Ne kadar güzel bir gün geçirdik değil mi sevgili dostlar? Ee, dünün acısı bugün çıktı sanırım. Çünkü hareketler gayet beklendik düzeydeydi sevgili arkadaşlar. Özellikle e, Euro dolar ve sterlin dolar paritesinde çalışıyorsanız e, güzel hareketlerle karşılaştık bugün itibariyle. E, aynı zamanda dolar Japon yeni ve Avustralya dolar analizleri de gayet sağlıklı bir şekilde çalıştı. Şimdi şöyle kısaca bir özet geçelim. Dün gece saatlerinde biliyorsunuz e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yapmış olduğu konuşmadan ve açıklamalardan sonra e, pariteler üzerinde, özellikle T L pariteler üzerinde biraz hareket yaşandı. Fakat e, normal majör pariteler üzerinde çok da ciddi bir hareketle karşılaşmamıştık. E, bu da zaten çok normaldi. E, gece analizlerinde zaten sizlere bahsetmiştim. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın almış olduğu kararın e, tabii ki e, çok da fazla bir etkisi olmayacaktır. E, çünkü bugün F E D kararı gelecek arkadaşlar aynı zamanda e, ve Amerika'dan gelecek olan bu veri gerçekten çok daha fazla pariteler üzerinde hareket ettiriyor. Ve herhalde kimsenin de dünkü kararın bugün Fed'in alacağı karara etkili olacağını düşündüğünü sanmıyoruz diye de belirtmiştik. Hatta bu konuda e, bir fikri olan varsa lütfen bizimle iletişime geçsin dedik ama e, kimse geçmedi çok doğal bir şekilde. Ve e, şimdi ne demiştik gece saatlerinde ve ne oldu? Hemen şöyle kısaca bir özetleyeceğim. Mesela şimdi Euro dolar paritesi için sevgili dostlar kısa vadeli trendin aşağı olduğunu ve otuz altı seksen dördün altında kısa vadeli trendin aşağı belirttiğimiz hedeflere doğru geri çekilme bekliyoruz demiştik. Bakın arkadaşlar otuz altı seksen dördün altında belirttiğimiz hedefler neydi? otuz altı otuz dokuz, otuz altı yirmi beş ve otuz altı sıfır ikiye kadar. Parite ne yaptı? otuz altı seksen dörde ulaştıktan sonra önce otuz altı otuz dokuz, sonra otuz altı yirmi beş, sonra da otuz altı sıfır ikiye kadar geldi mi? Geldi. Yani gün içerisinde yaşanan en yüksek ve en düşük seviye arasındaki seksen bir piplik bölge arkadaşlar e, tamamıyla bizim analizlerimiz doğrultusunda gerçekleşti. O yüzden de E, bahsettiğimiz hedeflerin hepsi e, otuz altı seksen dördün altında kaldığı sürece geri çekilme beklentimizin hepsi karşılanmış oldu sevgili dostlar. Fark ettiyseniz zaten Euro dolar paritesi için de hala e, ilk denemede otuz altı sıfır iki desteğinin kırılamadığını da sizlerle paylaştık on beş otuz iki analizinde ve e, bunu başarırsa daha aşağıda yolu vardı ama bunu yapmadı şu anda. E, otuz altı sıfır ikide takıldık. Doğal olarak da yine belirtmiş olduğumuz seviyeler yukarı yönde geçilmeye çalışıyor şu anda. Bakın otuz altı yirmi beş, otuz altı otuz dokuz, şu anda otuz altı altmış bir günlük pivot noktası. Bunu şablonlarda şab-, sabah saatlerinde paylaştığımız şablonları yüklediyseniz görmüşsünüzdür. Ee, burada bir pivot noktamız var. Bunun üzerine tekrar otuz altı seksen dört karşımıza çıkacak ama şu saatten sonra lütfen dikkat, tehlike çanları çalmaya başlıyor yavaş yavaş. Nedir bu çanlar derseniz akşam saatlerinde gelecek olan e, Fed'in kararı olacak. Toplantı başladı dün ve arkadaşlar bugün itibariyle sonlanacak toplantı. Belki de karar e, ortaya çıktı. Fed ne yapacağına karar verdi. Hatırlıyorsanız e, Fed'in, daha doğrusu Bernanke'nin yapmış olduğu son konuşmada ve toplantı tutanaklarında e, şöyle bir e, görünüm ortaya çıkmıştı. Sormuşlardı, demişlerdi ki e, bu önümüzdeki dönem için ne yapacaksınız? Tahvil alım programı ile ilgili planınız belli mi? Azaltmalar devam edecek mi? Ne zaman gelecek diye. E, bu konuda da gelen açıklama ve e, piyasada yavaş yavaş da hani bir belirsizliğe yol açan e, cevap da arkadaşlar şu yöndeydi. Dediler ki herhangi bir planımız yok. Bu tarz yani bu kararı her toplantıda e, konuşacağız ve toplantıdaki e, duruma göre karar vereceğiz denmişti. Doğal olarak da bugün de yine aynı şey olacak. Belki de karar şu anda ortaya çıktı, e, belirginleşti ve akşam saatlerinde bu kararı e, bizlerle paylaşacaklar. O yüzden kesinlikle yine bir beklentiyle hareket etmeyin. E, F E D öncesi riskinizi olabildiğince azaltın sevgili arkadaşlarım. E, çünkü gerçekten de sert hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz, potansiyeli birazcık e, mümkün. Ee, Bilal Bey demiş ki bugün konuşmayacakmış diyorlar demiş. Özkan Bey sanırım Wall Street biraz ipucu verdi demiş. Ee, doğrudur. Altın için ise arkadaşlar yine çok çok hareketli bir e, gece geçireceğiz gibi duruyor eğer ki planlandığı şekilde konuşma gerçekleşirse. Bilal Bey, bahsettiğiniz gibi resmi bir açıklama ben görmedim. E, o yüzden de net olarak e, Doğruluğunu kesinlikle buradan teyit edemem bahsettiğiniz şeyin. Şimdi sterlin dolar paritesine bakıyoruz. Sterlin dolar paritesi içinde arkadaşlar ne demiştik gece saatlerindeki analizde? Açıkçası euro dolardaki e, başarı burada da devam ediyor aslında, gece analizlerin başarısı. Çünkü demiştik ki arkadaşlar e, bir nokta altmış beş yirmi dördün üzerinde kalındığı sürece trend yukarı olduğu yönünde görünüm var demiştik. E, elbette ki F E D kararlarından bahsettik arkadaşlar. altmış dört yirmi dört bizim için kırılma noktasıydı. Bakın şuradaki bölge ve bu kırılma noktasından ilk tepkiyi zaten e, verdi ve yaklaşık olarak kırk altı piplik bir hareketle karşılaştık. Ve arkadaşlar altmış beş yirmi dört civarlarının üzerinde yukarı hareketin altmış beş seksenlere kadar ilk hamlede gelme potansiyeli var. Buranın da üzerinde muhtemelen altmış altı on üçlere kadar da bir hareket etme potansiyeli yeniden e, mümkün olacaktır diye de düşünüyoruz. Tamamdır. Bunları en azından söylemiş oldum sizlere. Sterlin dolar için altmış beş yetmiş dokuz civarları, seksen civarları e, sanki önemli gibi duruyor şu an itibariyle hala. Tamamdır. Ve altına geçiyoruz arkadaşlar. Altın kırılma seviyesinin yeniden üzerine doğru bir hareket etti ama çok güvensiz, gerçekten çok güvensiz. Ee, bakın kırılma seviyemiz bin iki yüz altmış nokta altmış iki idi. Bu seviyenin üzerine doğru bir harekette karşılaştık sabah saatlerinde. Zaten bakın şu kapanış bize yolun artık yukarı doğru açıldığını, bin iki yüz altmış sekiz kırk beşe doğru gideceğimizi gösterdi. Şuradaki kapanış yaklaşık altmış piplik bir bölgeydi. Bu hareketi tamamladıktan sonra bakın yine buranın üzerinde kalamıyoruz ve buradan aşağı tepkiler var. bin iki yüz altmış üç altmış birin altında bir kapanış yok. Yeniden yönünü yukarı çevirdi. Trade etmek için çok zor bir e, zaman dilimi bence şu aralar, en azından akşam saatlerine kadar. O yüzden de çok çok fazla bence hareket etmemekte fayda var eğer ki yeni bir pozisyonunuz yok ise. Çünkü gerçekten de riskli bir bölge şuradaki bölge. O yüzden e, dikkatinizi çekmek istiyoruz. Fed'in bu gece vereceği karar da etkili olacaktır muhakkak altın üzerinde. Ama ne yöne olacağını dediğim gibi çok da fazla tahmin etmeye çalışmayın. Haber sonrası olan e, harekete bence odaklanmak daha sağlıklı olacaktır. Odaklandığınız rakam eğer ki tekrar gerçekten de hareketi yukarı yönde itecek ise e, herhangi bir sıkıntı e, olmayacaktır. Aşağı doğru itecekse yine planınızı buna göre yapmanız gerekiyor. bin iki yüz altmışın altına doğru bir hareket tekrar bizi geri çekilmeye sebep olacaktır. Şurada görmüş olduğunuz tepelere yakın yerler bin iki yüz yetmiş yedi bin iki yüz yetmiş sekiz civarları yine eğer altmış sekiz kırk beşin üzerine çıkarsak bizim için hedef olacaktır. Ama e, F E D kararına kadar e, ciddi bir hareket, yani risk alınmasını gerçekten önermiyorum. E, Özkan Bey demiş ki altın uzun pozisyonlarda topluyorlar. C F T C, C, C T F C Bloomberg datalarda demiş. Peki. Şimdi evet arkadaşlar. Altını da bu şekilde bitirdik. Gece saatlerinde sizlerle paylaştığımız birkaç tane daha analiz vardı ama öncelikle şu bizim e, şablonlara gelelim mi bir? Bakın sabah saatlerinde size dolar T L ve euro T L ile ilgili olarak iki tane şablon paylaştım. E, bunların arkadaşlar bir tanesi bakın şu bölgeydi, kırılma seviyesi, şu bölgesi kırılma seviyesiydi ki gece saatlerinde Merkez Bankası kararı sonrası sizlere iki nokta on altıya kadar gel-, gelme hareketin devam etme potansiyelinin olduğunu paylaşmıştık. Bu hareket gerçekleşti. Gerçekleştikten sonra bu bölge kırılamadan yeniden yönünü yukarı doğru çevirdi. Ee, ve neredeyse iki otuz bir kırk altıya kadar arkadaşlar bir hareketle karşılaştık. Mantıklı bir hareket mi derseniz hayır. Çok çok mantıklı bir hareket değil. Ee, yani temeli var mı derseniz hayır arkadaşlar, temeli de yine yok. Gerçekten çok kötü oynadılar ve e, birçok kişi de çok ciddi şekilde yanılmış olabilir bu hareketlerden. Açıkçası ben bir yirmi beşin üzerinde kalıcı olacağını çok fazla tahmin etmiyorum paritenin arkadaşlar şu bölgenin. O yüzden günlük kapanışın e, pardon iki yirmi beş, bir yirmi beş dedim galiba. Eee O yüzden arkadaşlar iki yirmi beş seviyesinin altına doğru hareketlerde tekrar yönümüz aşağı doğru olacak. iki nokta yirmi bir ile iki nokta yirmi arasındaki bölge ilk hedef olacak. Sonrasında ise iki on altı ile iki on dört yetmiş sekizdi galiba. iki on dört elli civarları işte bu civar, şuradaki bölge mavi bölge. Şablonları yüklerseniz zaten çok rahat şekilde göreceksiniz. Bu bölgeye kadar da bir geri çekilme mümkün olabilir. Euro T L'ye geldiğimiz zaman da arkadaşlar yine şablonları şu şekildeydi. Sizlerle sabah saatlerinde paylaştığımız şablon. Ee, geri çekilmelerin öncelikle şuradaki bölgeye kadar iki doksan beş şey iki nokta doksan dört seksenlere kadar gelme potansiyeli vardı. Ee, geldikten sonra yukarı doğru döndük ve e, şuradaki kırılma aralığımızın yani üç nokta sıfır iki sıfır sıfır arasındaki civarlarındaki bölgenin üzerine doğru bir hareket var ve boynunu tekrar otuz bir iki, üç nokta on bir altmış sekize kadar çıkartmış durumda. Yani üç nokta sıfır iki ellinin üzerinde e, şuradaki Fibo'ya kadar üç nokta on bir altmış sekize kadar geldi. O yüzden e, burada da arkadaşlar çok ciddi bir yukarı hareket beklemiyoruz hala. E, çünkü gelen haberler, Merkez Bankası'ndan gelen haberler paritede çok ciddi bir yukarı tepkiye sebep olacak haberler değil. Eğer ki fiziki taleple ilgili e, bir artış olmadığı takdirde e, yeniden geri çekilmeyle karşılaşma potansiyelimiz kuvvetli ama bu geceki kapanışlar gerçekten çok önemli. O yüzden bu geceki kapanışları da çok dikkatle takip et, edeceğiz hep birlikte.
Tamamdır. O yüzden bunu da şimdi bu şekilde özetlemiş olalım sevgili arkadaşlar. Ve son olarak şu iki pariteye de bakalım. Gece saatlerinde sizlerle paylaşmış olduğumuz iki tane bonus parite vardı. Ee, bunlara bonus parite diyorum çünkü normalde çok sık analizini yapmadığımız paritelerdir. Ama e, dünkü görünüm gerçekten de çok güzeldi. O yüzden paylaşmak e, istedim sizlerle de. Şimdi e, nedir bu pariteler derseniz, ilki dolar Japon yeni. Dolar Japon yeni için ne söyleyebiliriz? Daha doğrusu ne söylüyorduk? yüz üç otuz beş yüz üç altmış dört aralığının altında kaldığımız sürece aşağı trend görünümü koruyacaktır demiştik. yüz iki seksen dört ilk hedef seviyemizde arkadaşlar. E, dolar Japon yenine şöyle baktığımız zaman da zaten yüz iki seksen dört civarlarındaki ilk hedefe çok hızlı bir şekilde ulaştık. Arkasından da zaten hedef olarak belirttiğimiz seviyeler yüz iki kırk bir ve yüz iki on iki civarlarıydı. Arkadaşlar yüz iki kırk bir civarları işte bakın şuralar, sonrasında da yüz iki on iki civarları bakın buralar, tüm hedeflere ulaşmış olduk. Dolar Japon yeni analizin, analizinde de <clears throat> zaten bu analizi fark ettiyseniz, daha doğrusu Sayın Kırabir vardı galiba burada Japonya ile ilgili ve Suzan Hanım Japonya ile ilgili sorular sormuştu dün canlı yayındayken. Kendilerine aslında gece analizini e, yirmi dört saat önce, yani dün akşam saat beş beş buçuk civarlarındaki canlı yayında vermiştik. Şu mavi bölge kırılmadığı takdirde aşağı hareket bekliyoruz demiştik sizlere ki zaten bu aşağı harekette arkadaşlar yaklaşık olarak yüz yirmi üç piplik hedefimize ulaşmış oldu. Takip edenleri de tebrik ediyoruz. Keza Avustralya dolarına bakalım. Avustralya dolarında da arkadaşlar senaryo çok farklı değildi ki bunları bakın tekrar ediyorum ama e, tekrar ederken de aslında hani görünümün aynen korunduğu için de birazcık bunları tekrar ediyorum. Bunlar hala güncel analizlerdir arkadaşlar. Trendler bozulmadığı için. Kısa vadede aşağı trend içinde olsa da bugün neredeyse tüm paritelerde belirttiğimiz gibi orta ve kısa vadeli e, trendlerde zıtlıklar yaşanıyor hala. E, seksen sekiz kırk seksen sekiz altmış sekiz aralığının altında kaldığımız sürece orta vadeli trend aşağı olmaya devam ediyor. İlk hedef ise seksen yedi otuz sekiz civarlarında arkadaşlar, sıfır seksen yedi otuz sekiz. Bakın buradaki bölge gece saatlerinden de bu yana zaten e, beklediğimiz hareketi en azından ilk hedefimize ulaştık. Şuranın altında, yani güncel analize geçersek şu an itibariyle seksen yedi otuz sekizin altındaki kapanışlar bizi tekrar geri çekilmeyle önce seksen yedi on beşe, arkasından da seksen altı yetmiş dokuza kadar taşıyabilir. Avustralyaların da aşağı trend bence devam ediyor. F E D kararıyla beraber hareket yaşanır mı? Dolarla alakalı olan bir parite olduğu için elbette ki yaşanacaktır arkadaşlar. Eğer e, Euro dolar tarafında çok, daha doğrusu dolar endeksi tarafında çok sert hareketler olursa muhakkak bu Avustralya dolarına da yansıyacaktır. O yüzden de hani uzun vadeli bir pozisyon düşünüyorsanız e, çok da ısrarcı davranmayın bence.
Tamamdır. Bunu da paylaşmış oldum. Şimdilik özetler bu kadar. Soru cevap bölümü yaparız şimdi. Kısaca sorularınızı alırız hemen. Arkasından da e, zaman kalırsa son bir tekrar eder. E, canlı yayını sonlandırmış oluruz. Tamamdır. Hadi bakalım. Özetler şimdi şimdilik bu kadar.